Bu kanalı takip eden dostlarımız bilir ki popüler kültürün peşine takılıp hiçbir zaman gitmedik. Tabii ki elimizden geldikçe güncel oyun sektöründe takip ettik. Ama ondan kalan boş zamanlarda birbirinden farklı içeriklerle sizlere farklı deneyimler sunmak için uğraştık. Bu kanalda üzerine çok fazla emek harcadığımız ve tam bir belgesel kalitesinde olan Diablo belgeseli de var. Hiç kimsenin ismini bile duymadığı oyunların incelemesi de. Çocuklarımızın oynayabileceği oyunlar listesi de var. Steam'de oyunlara yapılan akıllara zarar yorumları derlediğimiz tamamen mizah amaçlı videolar da var. Demem o ki biz bir şey yaparken izlenme kaygısını düşünmeden içimizden ne yapmak geçiyorsa onu yapıyoruz. Ve bundan gerçekten keyif alıyoruz. Şimdi de o oyunlardan bir tanesini göreceksiniz. Tabi öncesinde böylesine geniş yelpazeye sahip olan kanala abone olun ki bu çeşitlilikten mahrum kalmayın arkadaşlar. Bu videomuzun konuğu İsla Sinaloa. Kendisi aslında bir mobil oyun. Peki biz neden bu oyun için içerik yaptık? Çünkü anlamsız bir şekilde oyunu sevdik. Sevdik diyorum çünkü oyunu seslendirmen arkadaşımız Uğur'la beraber oynadık. Oyun içi görüntüleri de videonun ikinci bölümünde sizlerle paylaşacağım. Gerçekten eğlenceli anlar yakaladık. Peki bu oyunda neler yapıyoruz? Aslında olayımız çok basit. Hayvanlarla dolu adada gündelik hayvan dostlarımızın işlerini yapıyoruz. Basit ve kolay. Oyunda neredeyse komplike hiçbir şey yok. Her şey göründüğü gibi. Oyunda bizi mutlu eden şey de sanırım bu oldu. Günümüzde çıkan oyunların anlamsız anlamsız karmaşık olması bir süre sonra gerçekten insanı bunaltabiliyor. Arada kafayı boşaltmak, sıfırlamak lazım. İşte bu ihtiyacımızı da bu oyun karşıladı diyebilirim. Ondan dolayı bu videoda kendisinden bahsetmeyi uygun gördüm. Oyunun bir mobil oyunu havasında olduğu aşikar ki zaten daha önce iOS ve Android telefonlara çıkış yapmış. Sonrasında Steam üzerinden PC oyuncularının deneyimine sunuldu. İçinde bulunduğumuz adada sağdan sola malzeme toplayıp bizden istenilen görevleri yerine getiriyoruz. Bu toplama işini de yaparken açıkçası keyif aldık. Özellikle bazı animasyonlar aşırı derece tatlı geldi bize. Örnek odun toplamak için bir ağaç kesmemiz gerekiyor. Ağacı keserken eğer ağacın üzerinde meyve varsa ağaca vurduğumuzda ağaçtaki meyveler yere düşüyor. Evet, basit ama dediğim gibi oyunun keyifli yapan da olay da bu. Basit olması. Bu topladığımız malzemeleri bizden isteyen hayvan dostlarımıza teslim edip onlardan farklı ödüller alabiliyoruz. Bununla beraber adada dolaşıp farklı mini oyunlar ve görevler yapabiliyoruz. Farklı eşyalar toplayıp bunları craftlayabiliyoruz. Oyunun ilerleyen bölümlerinde geniş bir craft sistemi olacak öyle gözüküyor. Geliştirici firmanın dediğine göre 400 aktif gün ve ortalama 1000 saatlik bir oynanış süresine ulaşmanız mümkün. Tabi bizim o kadar vaktimiz yok. Kafayı boşaltmamız yeterli. Tüm platformlarda ücretsiz olarak oynayabileceğimiz oyunları sizlere sunmuş olduğu basit oynanış sayesinde tabiri caizse yeniden 70 herkese hitap edecek bir oyun. Yıllarca Farmville oynamış büyüklerimizi göz önüne getirirsek ne demek istediğimizi anlarsınız. Oyunun geliştiricini daha önce duymadığım bir firma olan Ensena Soft yapmış. Kimdir nedir diye biraz baktığımda 2009 yılında Meksika'da kurulmuş bir oyun geliştirici ve yayıncısı olduğunu fark ettim. Neler yapmış diye baktığımda da maşallah irili ufaklı bir dünya oyun geliştirmişler. Bu oyunların temel özelliği de hepsi basit eğlence amaçlı oyunlar olmasıdır. Hyper casual dediğimiz basit ama oynaması keyifli oyunlar. Peki bu oyunlara ne kadar ihtiyacımız var? Açık konuşmak gerekirse bayağı bir ihtiyacımız var. Zaten öyle olmasa birçok firma bu alana yönelmezdi. Gündelik hayatta o kadar çok bunalıyor ve stres altında çalışıyoruz ki günde bir iki saat ayırabildiğimiz oyunlara da bu stresi çekmek insanı gerçekten yorabiliyor.
İşte bu durumlarda imdadımıza bu tarz oyunlar yetişiyor. Özellikle tuvalete saklanıp dakikalarca orada telefonla oyun oynamanın altında yatan sebeplerden biri de budur. Kısa süreliğine gerçeklikten kaçış. Bu oyunda da o oldu sanırım. Kısa süreliğine kendimizi oyunun basitliğine bıraktık. Elma armut toplayıp ihtiyacı olan dostlarımıza götürdük. Sağdan soldan çalı çırpı toplayıp kamp ateşi yaktık. Deniz kenarına gidip balık tuttuk. Yaptığımız bu basit işlerden de keyif aldık. Sizler de bir ara deneyin, arada kafayı sıfırlamak lazım. Kalkıp böyle bir oyunun genel bir incelemesini yapacak değilim. O kadar da sıfırlamadım kendimi, merak etmeyin. Bunun yerine oyunda geçirdiğimiz eğlenceli vakitleri derledim. Şimdi o bölümü izleyebilirsiniz. Şimdilik klasik kapanışımızı yapalım. Ondan sonra sizi eğlenceli dakikalarla baş başa bırakayım. Bu haftalık da bizden bu kadar. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, Discord sunucumuza da gelip sohbetimize katılmayı ve son olarak açıklamalar kısmında linkini bulabileceğimiz podcastlerimizi dinlemeyi unutmayın. Arzu ederseniz kanala katılarak veya süper teşekkür özelliğini kullanarak bizlere nakintoş destekte bulunabilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın. Türkiye Bağımsız Oyun İnceleme kanalıyız.
Distribütörüz, evet.
Distribütörüz.
<laughs>
İthalat, ihracat, bilmem ne bilmem ne.
Bizim onayımızdan geçmeden hiçbir bağımsız oyun Türkiye'de yayınlanamaz artık abi.
Dur ben kendi doğum günümü yapayım da belki biri görür, bir <laughs> Steam'den oyun atar. Bu erkek mi kız mı? Ben şimdi bir şey anlayamadım ya.
Abi saçı kısaltınca erkek oluyor.
<laughs> Uzatınca kız mı oluyor?
<laughs>
Tamam.
Lak diye kurdu çadırı.
Evet, güzel konu. Aa, genişmiş ha. 80 metrekare falan var burası.
Senin evden geniş. <laughs>
Şimdi gideyim. Sana da burada yaparız. Tamam. Tamam, burası olur. Çok güzel burası. <clears throat> Hemen.
Tüm hayvanların barınak ihtiyacını karşıladım.
Aa.
Aa, çok iyiymiş ama bu. Bu gerçekten çok iyiymiş.
Rastgele denedim ha. Aa, hoşuma gitti.
Ama hakikaten güzel bu. O ince düşünmüş bir şey yani.
Evet. Avokadolar burada dayı.
Bak ağacı sallıyorsun, meyve düşüyor.
O salladığımız ağaç ağacıydı. O yüzden ağaç diyor.
Tabii. Bu da avokado ağacı, <laughs> avokado düşüyor.
Peki şimdi bir şey daha deneyeceğim.
Meyve bitince
Bitti.
kanki dal düşüyor.
Ağaç veriyor. Neyse. Onu da topluyorum. Ada ismi.
Adamızın ismi ne olsun?
Çavuşbaşı. <laughs>
<laughs> Çok iyiymiş. <laughs>
Çavuş başı.
Sende de böyle bahçe bir şey var değil mi kanki?
Bahçe adadayız oğlum.
İçten içe.
Çavuş başı. <laughs> Aa.
<laughs> İtemleri verdi sana.
Aa.
Buraya koyamaz mısın diyor.
Ha, koyamazsın diyor.
Dışarıda büyük bir ihtimalle kullanacaksın.
Radyomuzu koyalım o zaman. Şuraya gelince buna basınca
<laughs>
cebine koydu lan yatağı.
He. Götüne koysa daha mı iyiydi oğlum? Cebine koyacak tabii. Craft.
Evet.
<laughs>
Sesler tatlıymış ama. Şimdi bunu bir sallayalım dayı. Tamam.
Ulan meyve veren ağaç taşlanır mı be?
Aa. Meyvesi yoktu. Al, indirdim ben de. Peki bir şey söyleyeyim mi? Saçma bir şekilde oyun hoşuma gitti ya.
<laughs> Ya çünkü basit ya.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Dalga geçmiyorum yani çünkü.
Bak basit abi yani. O kadar çok komplike oyunlar oynamaya başladık ki bazen basitlik de güzeldir yani. Bir noktadan sonra.
Değil mi? Şimdi ben
Kafan rahat hani yaptığın şey belli. Amele gibi takılıyorsun orada yani.
malzeme toplayıp craft yapmak istiyorum şimdi var ya.
<laughs>
O yüzden yerde bulduğum her şeyi alacağım. Şunu keseyim bakacağım. Aa.
Aa, fark ettim.
Vurunca sallanıyormuş demek ki. Normal sallamaya da gerek kalmıyormuş.
Fark ettim. Çok güzel. Bu arada şey yapmanı istiyorum bir önce.
Bence güzel.
Craft açılırsa eğer. Olta var burada.
Evet.
Balık tutabiliyorsun kanki. Onu
Aa, avokadoları gösteriyormuş üstünde zaten.
bir de keşke bir de kaplamaları güzel olsaymış.
Olsun. Hiç yok nedir? Mobil oyun kalitesi için bence piksel piksel deniz güzel yani.
Peki ekipmanına koyduğun her şey için çantanın yukarıda hareket ediyor olması. Fark ettin mi?
Şimdi sen söyleyince fark ettim. Bak malzeme toplamanın şeyleri işte kanka, görüyorsun.
Tabii tabii. Craft'ın en güzel yanı o. Çek. Yeşil çıktığında basacaksın sadece kanki. Yeşil çıktı bastın ya, dur söndü o ışık.
Ha.
Bir daha yeşil çıktı, bir daha basacaktın. Peş peşe değil. Yeşil yandıkça.
Okey, zor oldu biraz anlamamız ama olsun. İstedi değil mi o?
3 3. Türünü söylemedim herhalde, sıkıntı olmaz.
Yok canım.
Bu hamsinin kilosu 100 liraydı daha köşede. Bizim ışıkların orada var ya.
Alınmaz abi şu an. Bu yıl bir de balık
Palamuta 40 lira yazdı. Hamsiye 100 lira yazdı. Hamsi 100 lira olur mu ya?
daha gelmedi ki hamsi oğlum yani. Şey değil, daha var, bir iki ay var hamsinin. O yüzden.
Rahat var canım. Rahat var da. Yine de çok saçma bir fiyat yani 100 lira. Ha, geçen sene adam akıllı balık yiyemedik zaten. Bu sene de yiyemezsek var ya.
Abi ben canım uzun zamandır hamsi çekiyor ya.
Çabuk başına gitmek lazım ben için. Sinan abiye söyleyelim mi?
Ama şimdi çalabiliyor muyuz? Oo.
Işığı da aç. Düştü.
Bunda peki bunda aynı şey mi çalacak? Evet. Not kırdım.
Şu an düştü. Yani hiçbir şeyden vermeyeceğiz ama radyodan eksi puan vereceğiz gerçekten.
Evet, kesinlikle.
Yapma bunu bize. Yapma bunu. Yapma Volkan. Yapma Volkan.
Ben Stray'den güzel ama. <laughs> Zıplama animasyonu var.
Gerçekten daha çok içerik. Yani içerikler daha fazla tabii de. Ya dur şunu da yapayım. Ondan sonra kapatırım. Dedirttiriyor sana. Ki mesela Uğur şu an hala şey yapmaya çalışıyor. Ya şunu da bakayım ondan sonra kapatacağım diyor. Böyle merak ediyor. Şimdi bir sonraki aşamada ne olacak diye.
Aa, bir dakika lan, bir şey bulduk.
Ne buldun yine? Oyun içi animasyonlar fena değil. Özellikle şu ağaçları salladığında ya da ağaçları keserken balta ile balta animasyonunda ağaçlar meyvenin düşmesi falan. Enteresanmış yani gerçekten. Hoşuma gitti. Ufak tefek böyle güzel şeyler var, dokunuşlar var. 3 farklı radyonun da aynı müziği çalması enteresan olmuş. Belki adada tek frekans çekiyordur gerçi onu düşünmedik ama eğer adada tek bir frekans varsa kanki normaldir. Ne kurdum bu arada?
Ne bileyim, bir şey yaptım nasıl.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Aha.
Kurbağalı adam.
Bak şimdi insan diyorsun, orada adam bir şeyler yapıyor.
<laughs> Görüşürüz o zaman.